Söyleyeceğim.
Sağdan gideyim mi?
Yani nereden isterseniz de öyle gidin. Benim acil yetişmem lazım ama.
Abla şimdi yanlış anlamazsan her türlü insan biniyor bizim taksimize. Kimisine laf anlatamıyoruz. Halbuki her müşterinin, değil mi ablacığım?
Ya bu arada Uber'ler geri dönmüş. Ben çok üzüldüm sizin için açıkçası.
Abla bizi zaten affedersin herkes üzüyor yani. Bir şey derdim ben burada da.
İlk sorumuz geliyor. Bu hayattan gerçek bir soru. Kocam geceleri geç geliyor. Bu aralar kendine çok bakmaya başladı. Saç ektirmeyi düşünüyormuş. Yeni parfüm almış. Kredi ekstresinde çiçek sepeti alışverişi görünüyor. Bu ne diye sordum.
Aa.
Şirkettekilere çiçek ısmarladım dedi. Sizce beni aldatıyor olabilir mi?
Aa. Net. Net. Ya şöyle aldatmıyorsa da yerini yapıyor.
Kocam annesine Saime çok osuruyor dedi. Geçen gün kocam annesine Saime çok osuruyor. Bıktım artık dedi. Saime benim. Soru işareti. Bir de benim yanımda söyledi. Yerin dibine girdim. Kayınvalidem kahkahalarla görüp bu paçoz kızı sana almayacaktık. Sen daha iyilerine layıktın oğlum, oğlum dedi.
Oha.
Ben çok osurmam ki. En son ne zaman osurdum hatırlamıyorum bile. İtiraz ettim. Bu sefer de ne yalancı gelinsin dedi. Ne yapacağım? Bıktım vallahi.
Çok ilginç yalnız. Yani niye annesinin yanında böyle bir, hani mesela kayınvalidenin yanında falan en fazla dersin ki ya anne bizim gelin de senin gibi yapamıyor reçel tarifini. Hani bir reçel tarifi ver de şenlenelim falan bir şey dersin, ne bileyim.
Ay ki bir şey söyleyeyim. Bence o bile aşırı sinir bozucu bu arada ya.
Yok yok, o da reçel yapmayı bilecek canım, şimdiki kızlar reçel yapmayı bilmiyor. Böyle şey mi olur?
Allah Allah, sana mı soracaktık?
Ben ne zaman osurduğumu hatırlamıyorum. Yani bu ne demek? İki şey var. Ya kız yalan söylüyor. Çünkü çatır çatır osuruyor. Ya da
Ben ne zaman osurdum hatırlamıyorum. Çok saçma bir şey bu arada. <laughs> Hatırlarsan hiç mi yani?
evet.
Hiç mi?
Yani hayır işte demek ki gün içinde hiç osurmuyor kız. Hep böyle şey olmuş. Aman osurmamalıyım. İyi bir hanım hanımcık bir gelin olmalıyım falan diye böyle kendini kasıyor bütün gün, anladın mı? Ha, tutuyorsun tutuyorsun tutuyorsun. Sonra kayısıları yiyorsun. Yoğurtlar yeniyor. Adam demek ki daha geç uyuyor kızdan. Ya da şey oluyor gece böyle hanım bir kalk da işte hani yürüyelim falan gibi.
Oha, o da nasıl bir tabir ya? Böyle bir çağırma varsa çağırmayın lütfen öyle hiç kimse yani. Hanım bir kalk da üreyek ya.
Niye ben
Vallahi oturuyoruz yani böyle bir üreme işlem ya.
hanım kalk da bir sevişek falan diyordur belki. Hani kız da belki demiştir ki abi sevişek ne yani, ben burada hanım hanımcık osuruğumu tutuyorum. Nasıl diyeyim? Tıbbi bir şeyler söyle. Üreyek mi diyeyim? Üreyek de mesela.
Tamam, ben osura gülen bir insan.
Efendim?
Ben osura çok gülüyorum. Bana komik geliyor. Yani işte ne bileyim ben, biri osursa gülerim yani açıkçası ben. <laughs> Osurdum mu diye. O kadar da varoş bir muhabbetim vardır yani.
Oturuyoruz biz salonda. Şey mi diyorsun yani, oturuyoruz mesela salonda. Aniden pat yanımızda birisi bırakıyor. Aşırı sesli osuruk da yani.
E tabii.
Abi biz de burada ağzımız açık yani. Keşke bir söyleyelim de maskemizi takaydık falan derim.